İnsan hakları deyince aklınıza ne geliyor?
Özgürlükler gelir.
Deyince aklınıza ne geliyor?
Hiçbir şey.
Her şey geliyor. İnsan dünyana yaratıkların içerisinde en değerlisi. İnsan eşrefi mahlukat olduğu için daha değerli olması lazım. Yeri geliyor bir hayvana verdikleri değeri insana vermişler. Deniz kıyısına vuran çocuklardan belli oluyor insanların ne oldukları.
Ya doğuştan kazanılan hak yani.
İnsan hakları deyince vallahi benim için insanlık geliyor, ne bileyim.
Özgürlük olmalıdır. Ne olacak başka?
Birinci madde. Her insan eşit ve özgür doğar.
Doğrudur.
Sizin yorumunuz ne olur burada?
Doğrudur.
Eşit ve özgür doğar mı gerçekten?
Doğar da sonradan değişir.
Haklarımı isterim.
Nedir mesela hakkın derken eksik olan nedir?
Bilmiyorum, isterdim.
Okuma yazmam yok.
Okuma yazman olsun senin için bu özgürlük bu mudur?
Tabii.
İnsan hakkı bu mudur?
Kimse bizi yollamadı ki.
İnsan hakları dediğim zaman her şey geliyor.
Mesela?
Hukuk, adalet.
İnsan hakları deyince demokrasi diyorlar. İşte eşit paylaşım. İşte adaletli davranmak yani. Mesela diyelim ki İstanbul neyse karşısında öyle olması lazım. Aynı haklardan faydalanması lazım. Savaşlar olmasın, açlık olmasın, susuzluk olmasın. Yani insanlar birbirine vurmasın, ülkeler birbirine düşman olmasın, savaşmasın.
Okula gitmek hakkım var, oynamak hakkım var.
Evet, merhabalar. Bir insanın doğuştan hakları nelerdir?
Eşitlik, özgürlük, eğitim, sağlık. Yani kendini özgür hissedebileceği anlamda her şeyi.
İnsan hakkı çok ama kim verir ki bize insan hakkı? Her şey gelir insan hakkı. Sağlıktan tut, yaşamdan tut, yemeden, giymeden hep akla gelir.
Haklarınızı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
İnsan hakları deyince aklına ne geliyor?
İnsan hakları. Haksıza karşı çıkacaksın abi. Haram yemeyeceksin. Zalim zulüme karşı çıkacaksın. İnsan insan gibi, adam gibi adam olacaksın abi.
Ne olmasını istersiniz?
Çok iyi olmak isterdik.
Mesela?
Mesela her şey, hukuk, adalet.
Her insan eşit ve özgür doğar.
Aynen, evet onu biliyorum.
Bu konudaki görüşünüz nedir?
Bence eşit değiliz. Her insan eşit değil. Yani özgürüz belki kısmen ama eşit değiliz.
İnsan hakları deyince aklıma Eşit eğitim hakkı, sağlık hakkı.
eşit eğitim hakkı.
Bunlar.
Öncelik olarak kadın hakları geliyor. Ülkemizde bu aralar böyle kadınlara şiddet uygulanıyor. Bunlar olumsuz şeyler, olmaması gereken şeyler. Eşitliğe uymuyor öncelikle. Kadınlara şiddet verenlere daha ağır cezalar verilmeli. Bunlar olması lazım ama olmuyor ülkemizde ne yazık ki.
İnsanlar eğitilmeli.
Evet, insanlar eğitilmeli öncelikle.
Bunlar olursa yani kadın şiddeti de ortadan kalkır. Teşekkür ediyorum.
İnsan hakları deyince aklıma ilk demokrasi geliyor. Özgürlük geliyor. Yaşam hakkı geliyor. Eğitim hakkı geliyor. Öyle şeyler geliyor.
Kadınlar ölüyor, çocuklar ölüyor. Böyle.
Evet. Günlük hayatımızda eşit miyiz?
Bazıları eşit, bazıları eşit değil.
Kim eşit? Daha eşit? Kim eşit
Ne bileyim. İyiler eşit, kötüler eşit değil. Zenginler eşit, fakirler eşit değil.
Hakkı, özgürlük hakkı.
İnsan hakları deyince hangi tür haklar geliyor aklınıza?
İnsan hakları, eğitim hakkı, yaşama hakkı, sağlık hakkı.
İnsan hakları hakkında işte yaşama hakkı, özgürlük hakkı, eğitim hakkı. Hani birçok haklarımız var. Ölümleri azaltmak, savaşları azaltmak, savaşlar olmasın.
İnsan hakları deyince aklınıza ne geliyor?
İnsan hakları deyince insanın doğuştan yaşama bir hakkı vardır. Mesela insan özgür olarak doğmuştur. Bütün haklara sahiptir. Fakat dünyada, yeryüzünde şu anda insan hakkından bahsetmek mümkün değildir. Neden diyecek olursanız işte Suriye'deki durum ortada, göz önünde. Çocukların Avrupa'ya gitmek için ailelerin çocuklarını sırtlarına taşıyıp taşıyıp ve bugün 50 kişilik, 20 kişilik botlarda 50-100 kişi binerek çocukların sahillere vurup öldüğünü hep beraber görüyoruz. Bu halde insan hakkından bahsetmek mümkün değil. Ben kesinlikle yeryüzünde insan hakkının olduğunu katılmıyorum. Yani İslam'ın verdiği bir hakkın tamamen yeryüzündeki bugün dünyayı idare eden global güçlerin tamamen insanların hakkını elinden aldığını kanaati var bende. Bugün Avrupa'da insanlar tamamen kendilerine özgür bir şekilde hayatlarını yaşarken, arabalarla, ralliler bilmem neler yaparken bugün Afrika'da insanlar ekmek yiyemez ve bir ekmeğe muhtaç hale getirmiştir. Bu da dünyayı idare edenlerin sorumluluğundadır.